Evet arkadaşlar, <clears throat> bu sene ilk defa bir kasna yoklamasına geldim. Geçen sene geldiğim bir dere vardı, hoşuma gitmişti. Bu sene aynı yerdeyim ama su biraz daha az. Şimdi bir yoklama yapacağım bakalım. Biraz şöyle bu tarafa gideceğim. Daha sonra duruma göre biraz da aşağı tarafa gideceğim. Bir tane teleskopik kamışım var. Size takımımı tanıtayım. Buraya gelmek için biraz arabadan bir 10-15 dakika yürümek icap ediyor. O yüzden teleskopik kamış tercih ettim. Bu boyu şu kadar kapanınca. Remixon'un Megastar 180 santim 5,25 gram atarlı bir teleskopik kamışı. Bu çok fonksiyonel bir kamış. Hem botta perch avlarında kullanıyorum hem de böyle dere avlarında, kasna, alabalık avlarında kullanıyorum. Atçek avcılığına çok uygun, hem hafif hem de bu sap kısmı da küçük, kısa. Şimdi klipsimi bağladım. Şuradan bir tane yem seçelim. Kasna sahtelerinden. Ben şununla başlamak istiyorum. Bunlar tam bir lokmalık. Bunlarla çok güzel balıklar yakaladım geçen sene. Hadi bakalım. Evet, bugün yanımda kepçem de var arkadaşlar. Kepçemi arka tarafta, bu yeleğin arka kısmında bir tane böyle şeyler asmak için yer yapmışlar. Tam böyle ensemin altına denk geliyor. Kepçenin de sap kısmında lastikli bir tane ip vardı. O ipi oraya geçirdim. Çok güzel oldu. Bunu şöyle bir tutturalım buraya, size kepçemi göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bu kadar mesafe uzanıyor. Zaten yeterli herhalde. Bottan belki yeterli olmaz ama dere avlarına yeterli. Bıraktığımda da geri çekiliyor lastikli olduğu için. Yürürken hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Tam sırtıma geliyor böyle, bacaklarıma doğru. Balık geldiğinde hemen böyle alabiliyorum arkamda. Evet, bana rastgele, size de iyi seyirler. İnşallah güzel bir av olur. Siz de seyredersiniz.
Dere avlarını çok seviyorum arkadaşlar. Sürekli yürüyüş halindesiniz. Yeni yerler görüyorsunuz. Mesela bu dere geçen sene böyle değildi. Doğanın öyle güzelliği var. Mevsime göre, zamana göre çok değişken. O yüzden hep farklı bir görsel sunar doğa size. Bunları yakalamak, kaçırmamak lazım diyor ve şimdi önümde küçük kasnalar ve gümüşler var. Şuraya şöyle suya girmeden, ha bu arada suya girerek av yapacağım. Çünkü bitki örtüsü çok sık burada. Kıyıdan olta atmak çok zor. O yüzden bir terlik giydim şöyle. Bu arada bir de dere avlarında arkadaşlar ip kullanmıyorum ben. Çünkü sağa sola takılabiliyor. İpi kurtarmak, misinayı kurtarmaktan çok daha zor. Çok daha kolay karışabiliyor. 0.16, 0.14 balığın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlı olarak. Bir de sığ yerde av yapabiliyoruz. Meps atıp çekebiliyoruz. Kayalara sürtünebiliyor. İp daha çabuk kopabiliyor. O yüzden sadece 0.16 florokarbon kaplama bir misina sardım. Bunu 0.20 de yapabilirsiniz. Avlandığınız yere göre değişir. O yüzden liderle de uğraşmıyorum. Direkt bağlayıp atacağım şimdi. Oo, vurdu. Aha. İşte. <laughs> İlk balığımı aldım arkadaşlar. Evet, bu yem balık alıyor arkadaşlar. Şimdi bir başka yeme geçeceğim. Çok sevdiğim bir yem. Kendo'nun karides sahtesi arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum rengini, kodunu, markasını ama çok güzel aksiyonu var. Hem de ses yapıyor gelirken.
Oo. Evet, yemi taktık ve aldık. Az önce saldığım balık mısın lan sen? Hı? Yok, bu biraz daha büyük gibi. Aha.